Merhabalar, ismim Cahit Çelik, Akademik Yazma kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sonuç bölümü nasıl yazılır, bunu anlatmaya çalışacağız. Kullandığımız kaynak kitabımız yine Writing Up Research, Experimental Research Report Writing for Student of English. Bu bölüm e, genel olarak baktığımızda beşinci bölüm olarak karşımıza çıkıyor. Sonuçlar kısmı, e, bununla ilgili ayrıntılı bilgiyi vereceğiz. Sonuçlarda bulunması gereken bilgi grupları var. Bu bilgi gruplarını beş bilgi grubu olarak e, düşünüyoruz. İlk başta sonuçlar kısmına biz orijinal hipotezi belirterek veya amacımızı farklı bir şekilde formülize ederek bunu burada belirtiyoruz. Bu e, bulgularımızdan e, elde ettiğimiz çok önemli bulgular burada verilir. Bu bulgulara da açıklama yapılır, sınırlamalar yapılır. Sonuç ve tavsiye ifadeleriyle bu bölüm biter. Bu raporun son bölümü olduğunu söylemiştik. Bu bölümde geriye doğru bulgularınıza geniş bakılmalıdır. Giriş bölümünde verildiği gibi yazar çalıştığı konuyu geniş açıdan tartışır. Yani biz aslında genelden özele doğru giriş bölümünde gelmiştik ve buradan genel e, ifadelerden çalışma alanımıza doğru özel alanımızı belirlemiştik. Dolayısıyla bu e, tartışmaları yaparken ya da bu sonuçlar kısmını verirken bunu genel e, bir alan içerisinde bulduğumuz bulguların yerini tespit etmek önem arz etmektedir. Giriş bölümü genelden özele doğru gidilerek çalışacağınız özel konu belirtilmişti giriş bölümünde. Dolayısıyla e, bu giriş bölümündeki bu özel alan bulgularla elde ettiğiniz kısımlar dolayısıyla sizin özel e, bulgularınız olmuş oluyor. Bu bulgulardan yola çıkarak da genele doğru gidilir ve dolayısıyla giriş ile sonuçlar birbirine uyumlu olmalıdır. Burada bir genelleme yapmanız gerekir. Evet, bu bölüm okuyucuyu özel çalışma alanından alır ve daha genel alana bulguların nasıl yorumlanması gerektiğini vurgular. Sonuçlar bölümünde şekiller, tablolar veya formüller gibi ifadeler bulunmaz.
Örnek konu olarak biz yine uygulamalı fizyolojiden bir makale göreceğiz. Bunu daha önce de görmüştük. Ee, azalan yaşlanma teorisi diye bir teori vardı. Bunu görmüştük. Bulgular kısmında da bunu gördük. Burada da bunu göstermemizin amacı bütün bölümlerin net bir şekilde verildiğidir bu özel çalışmada. Bu makalede genç ve yaşlı fabrika çalışanların üretkenlikleri karşılaştırılmıştır. Burada dikkat etmeniz gereken husus hangi bilgilerin dahil edildiğine, bu alanda dahil edildiğine bir e, dikkatli bir şekilde bakmamız gerekiyor. Evet, uygulamada yaş, tecrübe ve performansa dayalı hız ve kabiliyet e, başlıklı bir makale bu. Şunu daha önce hatırlıyorsunuz. Azalma eğiliminde olan yaşlanma teorisi bizi diğer çalışanlara göre yaşlı işçilerin hız gerektiren işlerde az performans, fazla işe gelmeme ve daha fazla kaza yapacaklarını ima etmeye itmektedir şeklinde bir e, neyimiz vardı? Orijinal hipotezimiz vardı. Bu orijinal hipotez burada yeşille ne yapmışız? Burada vermişiz. Şimdi bulgular kısmına baktığınız zaman fakat bulgular teorinin tersine gitmektedir. Daha yaşlı işçiler genellikle daha fazla kazandılar. Daha az devamsızlık yaptılar. Daha az kaza yaptılar ve genç işlere göre daha az dönüşüm vardiya yaptılar. Bu da bulgular olarak çok önemli bulgular olarak karşımıza çıkıyor. Bu bulguların e, olası bir açıklamasına baktığınız zaman bir olası çıkarım çalışma konusu olan ampul üreten endüstride hızlı işlerdeki gereksinimler daha yaşlı işçilerin kapasitelerinden daha fazla fiziksel bir istem gerektirmez olduğudur. Yani işlerin hafif olduğunu söylüyor. Bu nedenle e, yaşlılar performanslarından e, ağır işlerde çalışsalar da belki performansları düşecek de anlamına gelen bir cümle burada. Bu özel işlerdeki daha yaşlı işçilerin tecrübe ve rekabeti onların azalmış güçlerini e, tazmin edebilir. Bu da yine bulguların bir açıklaması şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu çalışma spesifik bir endüstriyi tanımlama yönünde bir adım atmıştır. Elbette farklı karmaşık hız ve yetenek gerektiren diğer endüstriler tamamen farklı sonuçlar üretebileceği ihtimal dahilindedir. Bunlara ek olarak araştırmanın tasarımındaki yöntemsel problemler yorumlarımıza bir limit getirdiğini vurgulamak burada çok önemlidir. Dolayısıyla sınırlamaları burada hemen ne yapıyoruz görüyoruz. Bu özel bir endüstride çalıştığını ifade ediyor. Daha ileri çalışmalara yönelik şey de bu çalışmada ana hatları verilen yaklaşım diğer üretim endüstrisine uygulanabilir olduğu kadar farklı mesleklerde daha yaşlı işçilerin topolojilerini oluşturmak için de hafif, orta ve ağır sanayi gibi diğer meslek alanlarında uygulanabilir.
Evet, şimdi buradaki dikkat etmemiz gereken şey bilgi sıralaması. Tartışmada ilk bilgi elemanlarının neler olduğu, sonraki bilgi elemanlarının neler olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. İlk bilgi elemanları çalışmaya özel referanslar bunlar. Ana amaç veya çalışmanın hipotezine atıf yapılıyor. İlk bilgi elemanlarında çok önemli bulgulara atıf yapılıyor. Burada orijinal hipotezi destekleyip desteklemediği ya da diğer araştırmacıların bulgular ile uyumlu olup olmadığı belirtiliyor. Bulgulara mümkün olan açıklamalar yapılıyor. Bulguların genelleştirilmesinde sınırlamalar varsa belirtiliyor. Sonraki bilgi elemanları da çalışmanın ima ettiği şeyler, çıkarımlar varsa bunlar bulgulardan bir genelleme de yapılabilir. Ve gelecek çalışmalar ve pratik uygulamalar için tavsiyeler ile bittiğini görüyoruz. Yazarın bulgulara yaklaşımına baktığımız zaman şu şekilde yaklaşım muhtemel bir açıklama, artık kabul etmeli, edemeyiz, belirtmeliyiz ki açıkça gibi ifadeler kullanılabilir. Muhtemel bir açıklama hız gerektiren meslekler daha yaşlı işçilere yapabildiklerinden fazla yük getirmez olduğudur. Artık kabul etmeliyiz gibi bir durum yaklaşımda da onun sadece ekonomik faktörlerde açıklama aramanın tatmin edici olduğunu şeklinde ifade edebiliriz. Belirtmeliyiz ki diğer endüstriler farklı sonuçlar üretebilir. Açıkça bu teknik yem değerlendirilmesinde bir araç olarak umut vermektedir. Buradaki ifadeler arkadaşlar bir tipik e, açıklamalar şeklinde ifade edilmiştir. Tartışmada karmaşık cümle yapıları da kullanılabilir. Kıyaslamalar, biri devam ederken diğerinin oluşması, zıtlık belirtmeleri e, gibi cümle yapıları bu bölümde sıkça kullanılan ifadelerdir. İlk tartışma elemanlarında geçmiş zamanlarla ifade edilir. Amaca atıf yapılırken mesela şu şekilde bu araştırmada araştırma iki davranış teorisini değerlendirmeye teşebbüs etmiştir. Hipoteze atıf yapılırken başlangıçta hız gerektiren işlerde fiziksel küçülme, kabiliyet gerektiren işlere göre daha açık olabileceğinin farz etmiştik. Bulguları yeniden ifade etme şu şekilde olabilir. Okunabilirliğin prensipleri, Virginia hariç bu çalışmanın hiçbirinin gelir vergisi kitapçığında takip edilmediğidir gibi burada örnek tipik cümleler verilmiş. Bulguların açıklamalarına baktığımız zaman geçmiş ve şimdiki zamanlarda ebilir, abilir gibi yapılar kullanılabilir. Mikrobiyolojik aktiviteler toprak fosforun instabilitesine sebep olduğu muhtemeldir. Sınırlamalara baktığımız zaman örnek kümemiz çok küçük ya da azdı. Diğer endüstriler farklı sonuç üretebilir gibi e, sınırlama cümlecikleri bu şekilde kullanılabilir. Bulguları kıyaslarken de şimdiki zamanlar kullanılır. Bu bulgular Bates iki, burada tabii bir yazar var burada, nin ki ile çok uyumludur gibi e, uyumlu ya da uyumsuz durumları ifade edebiliriz. Sonraki bilgi elemanlarında kullanılacak ifadelerde ebilirlik, abilirlik gibi olasılık ifadelere kullanılır. Çıkarımlar varsa bu, bunlar e, geniş zamanlarda e, ifade edilir. Mesela gecekondu pazarı ekonomik olarak rasyonel girdiler şeklinde görünür. Tipik bir cümle. Tavsiyeler: bu çalışmada tarif edilen yaklaşım diğer üretim alanlarında tekrar edilebilir. Bu e, bölümün e, özetine baktığımız zaman orijinal hipotez veya amaca amaç belirtilir. Çok önemli bulgular varsa verilir. Bulgulara açıklamalar yapılır. Sınırlamalar varsa belirtilir ve tavsiye ifadeleriyle sonlandırılır. Bir sonraki bölümümüzde özet bölümü nasıl yazılır verilecektir. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalınız.